Little girl, little girl, watching over daddy's farm from your spot in the old oak tree. Little girl, little girl, in your spot that overlooks all the flowing grains of grass and harmonies. But where has Papa gone? Where has Papa gone? To the coast. TV dinners, magazines, he's gonna make it on the scene. A new Mercedes with a finance lease. A little girl to sow the garden while he's chasing down his dreams. A little late under those fake palm trees. But little Sally's stressed.
Atölyemize bu yıl yeni yıl hediyesi olarak bir tane katı meyve ve sebze sıkacağı aldık. Ben güne yaklaşık 1 litre ılık su içerek başlıyorum. Arada da bazen bir tane limon sıkıyorum içine. Fakat böyle bazen acıkıyor insan. O yüzden hani kan şekerimizi yükselterek başlayalım ama sağlıklı bir şekilde de olsun istiyoruz. Benim sevdiğim şöyle bir kombinasyon var. Armut, limon ve zencefil. Armut deveci armutu, böyle kişi başına bir tane armut yetiyor. Bir tane limonu böyle bütün olarak atıyorum. Zencefil de böyle bir fındıkla ceviz arası bir boy. Yavaş yavaş geçireceğim robot.
Wind won't stain her eyes or the bottoms of her dress. She's with the rest of them. She's with the rest of them.
Gayet güzel.
Now where has Sally?
Bu kadar sağlıklı bir içeceğin ardından biraz da artık keyiflenelim. Ekibe baştan çıkaran kahvaltı ismiyle böyle güzel bir kahvaltı hazırlamak istiyorum. İlk olarak onlara bir peynir tabağı hazırlayacağım. Bunun içinde böyle yerel peynirlerimizden farklı farklı çeşitler, daha az tattığımız çeşitlerden olacak. Ondan sonra baklava yufkasından çıtır bir pidem var. Benim çocukluk tariflerimden bir tanesi. Bugünlere birazcık değişerek geldi. Son olarak da as solistimiz Mr. Simit. Adı niye Mr. Simit olduğunu sonradan söyleyeceğim. Böyle bir yumurtamız var. Artık başlayabilirim. Önce peynirleri koymak için böyle bir küreğim var. Mısır çarşısının hemen oradaki tahtacılarda yaptırdım. Bu klasik kullanılan lahmacuncuların kullandığı kürek. Ama bunu böyle çok güzel hem peynirlerimizi hem yeşilliklerimizi hepsini bir arada koyacağım. Ortada böyle birkaç tane tabak yerine tek tabakta bütün işi halletmiş olacağız. Şimdi ne çeşit peynirlerim var dersek. Şimdi peynir tabağı böyle hani Aslında böyle kolay gözüken ama hazırlaması ve estetiği zor çözülen bir mevzu. O yüzden hani akşam böyle biraz içkinin yanında da sabah kahvaltı tabağı olarak da iştah açıcı görünmesi için böyle birkaç ipucu var. Ve de peynirleri de seçmek o bakımdan önemli. Şimdi burada bir kere kahvaltı klasiğimiz ezine peyniri var. Ezine peynirinin birkaç çeşidi oluyor. Bu inekten, inek sütünden olduğu zaman böyle gözenekleri çok daha ufak oluyor. Yağ da birazcık daha az ama ben mesela bunu daha çok seviyorum. Böyle sepet peynirlerim var. Sepet peynirleri bu çörek otlu, bu da iki renk biberli. Sepet peyniri de hem koyun hem keçi, inek peyniri karışık. Hani ne varsa ondan daha fazla koydukları farklı farklı cinsler. Biraz tabii yaşlandırılması da fark ediyor. Bunları da koyuyorum. Ondan sonra bir tane keçi peynirim var. Böyle tam bir tekerlek şeklinde. Bu böyle yumuşak. Onun haricinde burada bir Kars gravyerimiz var. Bu Kars gravyeri güzel yaşlanmış bir Kars gravyerinin böyle büyük büyük delikleri oluyor. Kahvaltılıklar böyle bir senelik. Daha böyle şarabın, içkinin yanında yediğimiz gravyer peynirleri de biraz daha yaşlı, 2 sene, 3 sene yaşlanmışlardan olunca daha güzel. Bu işte hani baktığınızda daha o bakımdan kahvaltılık. Son olarak da en çok sevdiğim peynirlerden isli peynir var. Nefis kokuyor. Bunun bu güzel kokusu meşe, fındık kabuğu ve onlarla tütsülenmiş olmasından da kaynaklanıyor. Çerkez peynirimi de buraya koyuyorum. Ayrıca bu peynirlerle ilgili ben hızımı alamadım. Böyle 10-12 çeşit peynir aldım. Onlarla ilgili böyle fazla bilgileri de bizim Mucize Lezzetler internet sitesine koyduk. Aklınızda olsun. Oradan da böyle yine bizim peynirlerimize ilgili enteresan güzel bilgilere ulaşabilirsiniz. Şimdi sıra yeşilliklerde. Yeşilliklerimizde güzel rokalarım var. Bunları iki kısma ayırıyorum ki hani masanın bir tarafındaki de yiyebilsin, öbür tarafındaki de yiyebilsin diye. Bunları böyle tatlı bir şekilde koyuyorum. Sonra iyice tam şeye getireceğim. Sonra çok güzel nanelerimiz var. Özellikle mesela nane keçi peynirinin yanında hoş oluyor. Bir kısım da bu tarafa koyacağım. Nane daha az yendiği için rokaya göre daha az parçalar halinde koyuyorum. Bir de benim kişnişlerim var. Kişnişlerimi de koyuyorum. Bunları kaldırıyorum. Şimdi sıra biraz kurularda. Kurularda nedir? Mesela işte gravyer gibi daha böyle keskin bir peynire ona böyle hafif bir tatlılık ve yumuşaklık katacak fındıktır. Böyle ikisini birleştirirken iki peynirin tadını kafanızda birleştirmekte fayda var. Ve de kuru meyveler, bizim güzel incirimiz, gün kurumuz. Şimdi güzel bir parça badem alıyorum. Bir parça da hem gün kurusu hem de bunun böyle rengi biraz daha canlılık verdiği için bir parça da kayısı koyacağım.
Bunlar kükürtle ve başka yöntemlerle kurutulanlar. Gün kurusular ise güzel böyle gün ışığıyla kurutulmuş olduğu için bunları kabaca böyle atıyorum. Tesadüflerin hayatımızı güzelleştirmesine izin vermek lazım. O yüzden böyle bir dağıtıyorum. Diyorum burada bir peynir eksik. Hellimi unutmuşum. Elimi suya koymuştum bir taraftan hafif tuzu çıksın diye. Hellimi de buraya koyuyorum. Ondan sonra tatlılarımdan gün kurusu ve kuru kayısı vardı. Onun dışında biraz incir. Bunlar Aydın inciri. Bunları da böyle tane tane bırakıyorum. Şöyle açıyorum. Bu tarafa koyuyorum. Bunun haricinde de kurularım var. Bunları da aralara atıyorum. Böyle cevizler her zaman, hele incirle, kuru incirle biliyorsunuz ceviz her zaman çok güzel ikililer. Bunları da böyle buldum. Küçük boşluklara ekliyorum. Son olarak bademlerim var. Bademleri de tek bir tarafa ortaya böyle yığıyorum. Onun haricinde şarküterilerim var. Güzel burada hindi fümeler var. Böyle güzelce büküp yan yana koyuyorum. Bir kısmını bir tarafına, bir kısmını diğer tarafına koyuyorum. Başka neyimiz var? Burada güzel biberli rozbifimiz var. Bunda da hafif bir füme tadı var. Onu da bu tarafa koyalım. Daha sonra buna birazcık zeytinyağı ve biraz da baharat ekleyeceğim. Zahter koyacağım hafif beyaz peynirin üzerine. Ama ondan evvel buzdolabımdan zeytinlerim ve reçellerim var. Reçelleri hiç böyle ayrıca bir reçel kabına çıkarmıyorum. Böyle güzel kavanozlarım var. Herkes alıp sonra masada istediği gibi kullansın diye bu kavanozları koyuyorum. İçine böyle tatlı ufak kaşıklarım var. Bir de benim böyle eski antika aldığım güzel peynir çatallarım var. Onları da üzerine koyuyorum ki hani uzaktan kestiler sonra rahat rahat alabilsinler diye. Zeytinlerime yer kalmadı. Onları da kenarda dursunlar diye bekliyoruz. Tabağımız hazır. Peynir tabağımı hazırladım. Şimdi de size baklava yufkasından çıtır bir pide yapacağım. Bu böyle böreğin mutluluğunu, pidenin tatminini, baklavanın da çıtırtısını bir arada yaşatan bir börek diyelim. Onun için malzemelerim böyle bir 8 adet baklava yufkası artık bütün marketlerde de satılıyor. Böyle güzel kaşar peynirim var. 2 çorba kaşığı tereyağı, biraz sucuk, biraz da biber kullanacağım. Öncelikle tereyağımı eriteceğim. Onun için bakır tavamı koyuyorum. 2 çorba kaşığı tereyağı alacağım. Böyle tepeleme dolu. Bunları yufkanın arasına böyle o çıtırtıyı sağlayabilmesi için yapacağız. Önce biraz eriteceğiz. Sonra da hafif bekleteceğiz oda sıcaklığına gelsin diye. Fırınımı 180 dereceye kuruyorum. 180 dereceye kurdum. O böyle aynı pidede yaptığımız gibi önceden fırınımızı, taşımızı ısıtıyoruz ki koyduğumuz anda böyle güzel pide fırına girmiş kıvamında olsun. Tereyağım eriyor. Tereyağım erirken ben de yufkalarımı açıyorum. Direkt tezgahı açacağım. 8 parça baklava yufkamı yaydım. Tereyağım da iyice eridi. Güzel. Onu biraz böyle serinlemesini bekliyorum. 200-225 gram civarında taze kaşar peynirim var. O da böyle içinde güzelce eriyecek, kabaracak. Onu böyle kabaca rendeliyorum tereyağım soğurken. Peynirlerin böyle daha güzel uzaması için bu rendede uzun uzun çekmekte fayda var. Son kalan parçayı da hani elimi kaptırmayayım diye yiyorum. Fırınım olduğunu haber verdim. Sıcaklığı tamammış. Şimdi bu 8 kat yufkamın aynen böyle birer defter sayfası açar gibi önce 7 katını kenara alıp bu tarafa koyuyorum. Uçlarını düzeltiyorum. Sonra böyle bir nalburdan da böyle üstü jelatinli alabilirsiniz. Herhangi bir böyle yumurta ve yağ sürme fırçasını bandırarak kabaca gezdiriyorum. Bunu bütün 8 kat içinde yapmak gerekiyor. Kenarlarına özellikle dikkat edelim. Sonra ikinci katı böyle dikkatlice alalım. Şimdi böyle 8 katı sürdük. Baklava yufkasını çok açıkta bırakmamak lazım. Çok hızlı kuruyor. Bu güzel 200-220 gram olan kaşarı ki bol gelecek aslında gözünüze. Ama hiç aldanmayın, o böyle açınca pide gibi fıp diye kabaracak ve bu kadar. Böyle sanki bir peynir suflesiymiş gibi hoş ve böyle göz dolduran, aynı zamanda azıcık bir dilimle de bir kişiyi doyuracak bir hal alacak. Şimdi bunu böyle güzelce yayıyorum.
Şimdi bunu aynı dev bir sigara böreği gibi yapacağız. Fakat şu kenarlarını keseceğim. Hatta o kenarlarını bizimkilere peynir tabağı koyarken çıtır olarak ayrıca ayırmış olacağım. Şimdi buradan böyle bir üçgen, kenarından da öbür üçgeni alıyorum. Sonra bu kenarı önce kıvırıyorum. Sonra da öbür kenarı kıvırıp büküyoruz. Ve dev bir pide olarak katlıyoruz. Bu katlanmış alt tarafı fırın tepsisinin altına gelecek. Bunu da ortaya güzel bir şekilde yerleştirdim. Altına da fırın kağıdımı koymuştum ne olur ne olmaz diye. Bu şekilde 10 dakika fırında bekleteceğim. Ondan sonra çıkaracağım. Bu kenar parçalar hızlı pişeceği için onları peynir tabağıma alacağım. Sonra da ortasını keseceğim. Sucuğumu ve biberimi koyacağım. O şekilde fırında bir 5 dakika ila 6 dakika arasında pişmiş olacak. Bunlar olurken de ben artık Mr. Simit'imi yapmaya geçebilirim. Mr. Simit benim Eggs Benedict diye meşhur bir kahvaltı tabağından etkilenerek hazırladığım bir tarif. Bagel yerine güzel simit kullanacağım. Onun üzerine bu boşnakların kurutulmuş etini böyle hafif bir tavada çevireceğim. Üzerine de Refika usulü poşe mi desem ya yoksa hani haşlanmış bir yumurtam var. Üzerine de hollandaise sosumuz var. O da hani bir klasik sosu da üstüne koyalım dedik. Şimdi ilk başta hollandaise sosu hazırlamakla başlamamız gerekiyor. Bunun için hani sosun tam oranları doğru olması lazım. 100 gram yani böyle 2 dolu çorba kaşığı tereyağı eritmemiz gerekiyor. Bunlar eriyecekler. Ondan sonra da bunu sade yağ çevireceğiz. Sade yağda tereyağın içinde böyle her zaman parça parça süt ve böyle birkaç kalıntı kalıyor, su oluyor. Ondan arındırdığınız zaman böyle hani böyle gazlı, böyle portakallı içecekler vardır ya, onlar gibi böyle pırıl pırıl bir hal alacak üstündeki o köpüğü ve altındaki kalıntıları alınca. Şimdiden ufak ufak başlayabilirim. Kefini, keyfini de derler Anadolu'da. Sade yağım epey oldu. Bunu böyle hemen buranın soğuğuyla hızlı soğusun diye. Çünkü eğer böyle 45 derecenin üstünde olursa içine yumurtaya koyduğumuzda pişebilir. Şimdi iki tane yumurtamın sarısıyla beyazını ayıracağım. Sarısını kullanacağım. O yüzden buraya ilk kırıp beyazlarını döküyorum.
Sarısı, ikinci sarıyı da döktüm. Şimdi buna çırpma teliyle çok hafif çırpıp bir çorba kaşığı sirke koyacağım. Güzel bir kıvam aldı. Şimdi sıcak suyumla böyle hafif benmari usulü yumurtamın altına koyuyorum. Yumurta bunda hafif hafif ısınacak. Ama burada önemli olan şu, ocağın üstünde de yapabilirsiniz. Parmağınızı altına değdirdiğinizde yanmıyor olması lazım. Şimdi hafif bir ılınması için koyuyorum. Bizim tabii Pelin ve ödül lüksümüz var. Ondan yardım isteyeceğim. Evde iki kişi olmasının böyle bir güzelliği de olabilir. Bana bunu dökerken yardım edebilir misin? Şimdi böyle çok azıcık damla damla ekleyeceğiz ve arada çırpacağız ve sıcaklığını kontrol edeceğiz. Bakalım. Sosum gayet güzel bir şekilde oldu. Şimdi buna çok az da tuz ekleyeceğim. Hem tutsun hem de bu aynı zamanda yumurtanın üzerindeki sos da olacağı için 2 tutam bol tuz koydum. Hollandaise sosunuzu yaptıktan uzun bir süre sonra kullanacaksanız onu böyle ılık bir yerde muhafaza etmeniz lazım ki o tereyağı donup bozulmasın. Önce simitimi kesip ekmek kızartma makinama böyle ince ekmek kesme bıçağımla yerleştiriyorum. Bunu böyle 3 numarada çalıştırdım. Şimdi kurutulmuş etlerimi tavada hafifçe çevireceğim. Onun için bir tane böyle yapışmayan tava alıyorum. Ateşimi yarım açıyorum. Kurutulmuş et nefis, böyle içinde köz kokusu da var. Bunu direkt kendi yağında şöyle azıcık çevireceğim, rengi dönsün diye. Böyle ahçı payı olarak bugün bayağı keyiflendik. Şimdi bunlar hafifçe rengi böyle güzelce kırmızılaşacak. Çeviriyorum. Çok fazla yakmamak lazım. Böyle çok güzel renkleri de değişti. Öyle canlı bir hal aldılar. Bunu şimdi kenara böyle ayırıyorum. Renkleri çok güzel oldu. Şimdi bunun kokusu ve tütüsü içerisinde birazcık sıcak su koyacağım.
Ve yumurtamı bu güzel kaynayan suyun içine kıracağım. Onun için böyle dikkatli davranmak lazım. Hafifçe yayılacak. Şimdi bu kaynarken ben de bir kaşıkla kaynar sudan yumurtanın üzerine arada dökeceğim. Bu şekilde yavaş yavaş pişecek. Yumurtam hazır, etlerim hazır. Artık sunumuna geçebilirim. Simitimi alıyorum. Onu böyle ortadan ikiye keseceğim. İki parça olsun. Ondan sonra kurutulmuş etlerimi güzelce böyle aradan, kenardan da çıksın istiyorum ki daha iştah arttırsın. Onu böyle güzel bir şekilde yakına alıyorum. Ve burada dikkatli davranmam gerekiyor epey. Hop. Üzerine ekliyorum. İkinci parçayı da. Hop. Bu da tabii çok sıcak. Buna dayanamayarak çok hafif karabiber döküyorum. Bir parça. Güzel benim yine bebek rokalarım var. Bunda çünkü biraz ağır olduğu için insan bir yeşillik de yemek istiyor. Tabağıma böyle bolca bu rokalardan diziyorum. Son olarak da Mr. Simit'e Mrs. Hollandaise sos olarak ekledim mi servise hazır. Ekip de onlara iyi bakmadığımı söylemesinler artık. Buyurun, tam keyif. Pidem de hazır olmak üzere. Şimdi ortasını güzelce keseceğim. İçinden peynirin böyle güzelce çıkabilmesi için ayırıyorum. Sucuklarımı ekliyorum. Böyle hafif batıraraktan o da böyle güzel kendi tadını versin. Biberlerimi de aralarına dike dike koyacağım. Çok hafif kırmızı biber ekleyeceğim. Buradan kaçırdığınız herhangi bir tarif olursa mucizelezzetler.com'dan güzelce bulup istediğinizi yapabilirsiniz.